Şşş. Gel buraya gel.
Gel lan buraya lan.
Erhan Sopa. Bir şey, gel buraya gel. Gel lan buraya. Seni bulacağım oğlum. Kaç kaç seni bulacağım. Boş yer yok. Devam. Şşş. Koçum gel buraya. Otur şuraya. Adın ne lan senin?
Gökhan.
Ne?
Gökhan.
Kimliğini çıkar. Nerelisin lan sen?
Tokat.
Nereye gidiyorsun?
Arkadaş çağırdı.
Tamam bas git.
Kimle alayım? Kimle alayım abi?
Ne yapacaksın lan kimliği?
Benim kimliğim.
Lan.
Abicim.
Gel lan buraya. Nereye gidiyorsun?
Arkadaşı.
Tamam kimliğin bundan sonra bende. Kaybol. Gel lan buraya. Ne giderken ne dedin sen?
Bir şey demedim abi.
Ne dedin giderken ne dedin? Gel buraya.
Bir şey demedim.
Ne dedin giderken ne dedin?
Bir şey demedim abi.
Ne dedin? Ne dönerken ne dedin?
Vallahi bir şey demedim ya. Vallahi bir şey demedim.
Kime artistlik yapıyorsunuz oğlum?
Kimse yapmıyorum abi.
Bura kimin lan? Kimin lan burası?
Abicim bir şey yapmadım.
Bu saçlar ne oğlum?
Bir şey demedim.
Bu saçlar ne? Bu saçlar ne? Bu saçlar ne lan?
Kız mısın lan sen? Abicim bir şey demedim.
Karı mısın oğlum sen? Karı mısın lan sen?
Abicim tam.
Ha? Git saçlarını kestir gel. Git saçlarını kestir gel. Git lan! Gel buraya! Ne lan dik dik geliyorsun öyle?
Yok abi ne?
Ne dik dik geliyorsun oğlum? Çakayım mı ağzına?
Yok abi ne dik?
Ha?
Ne diklik gelmesi abicim?
Lan? Gel lan buraya gel. Gel lan buraya. Erhan gel kardeş gel. Otur şuraya otur. Niye dik dik geliyorsun oğlum sen?
Vallahi diklik gelmiyorum abi.
Ha?
Diklik gelmiyorum ya. Bir şey yapmadım.
Neye dik dik geliyorsun oğlum?
Hayır bir şey de demedim orada ya.
Delikanlı mı oldunuz lan? Ha?
Yok abi ne demek?
on beş yaşında çocuksun lan daha.
Abi tamam ya.
İnsan olun lan biraz.
Ne yaptım ki ben abi?
Bas git lan! Gel buraya gel. Erhan Sopa. Gel buraya gel. Şuraya gel gel. Gel şuraya gel. Gel lan şuraya gel.
Söyle. Abi ver kimliğimi gideyim işte, bir şey yapmadım. Bir şey demedim ben sana ya.
Oğlum şuraya gel gel. Şuraya, şuraya gel lan. Kafanı eğ. Kafanı eğ kafanı.
Abi.
Kafanı eğ lan. Eğ şöyle kafanı eğ.
Abi şaka mı yapıyorsun?
Lan.
Ne yapıyorsun ya?
Şuraya eğ kafanı.
Ya yok abicim.
Erhan göster bir. Şöyle kafanı eğ.
Öyle yapacaksın.
Ya abicim yok.
Eğ kafanı.
Lan bura.
Eğ lan.
Ya abicim verin kimliğimi gideyim ben ya.
Eğ lan. Lan bura. Üç kere zıpla lan. Üç kere zıpla.
Ya ne zıplaması?
Üç kere zıpla. Bir, iki, üç. Aferin.
Abicim şaka mı yapıyorsunuz ya, bu ne?
Şakası lan. Neyin şakası lan?
Hokkabaz mıyız biz lan?
Tamam abicim ya.
Neyin şakası lan?
Tamam.
Gel şuraya, şuraya gel. Gel şuraya gel. Gel şuraya gel. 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 Otur dedik mi lan sana? Uzun saç. Ha?
Tamam abicim.
Metalci misiniz oğlum hepiniz?
Yok abi.
Hepiniz mi haksızsınız lan? Biraz kendi özünüzü bilin lan. Türkçe dinle biraz.
Dinliyorum abi.
Ne, ne dinliyorsun?
Türkü de dinliyorum.
İndir ellerini aşağıya.
Sun oğlum sen.
Ya abicim verin kimliğimi gideyim. Bir şey yapmadım size ya.
Sun lan sen.
Yok.
Ha?
Ne alakası var? Ne? Verin kimliğimi gideyim.
Şu dubaları diz. Tamam benim için çalışacağım.
Dubai'ye ne yapacağım abi?
Şu dubaları şuraya diz bakın. Dört tane dört. Şöyle. Boş yer yok diye hadi bakalım. Erhan otur ya. Çekilek işte. Alıyorum.
Ver abi.
Hadi lan.
Buraya.
Canlı lan biraz, canlı. Genç olacak bir de.
Gel buraya. Araç lan.
Yavaşla abi.
Ne o? Trip mi yapıyorsun? Hı?
Yok estağfurullah.
Trip mi yapıyorsun?
Yok abi.
Anam. Aslanımsın sen benim ha. Hı? Hı? Canın mı sıkıldı?
Yok abi.
Burada bir tane bir şey diyen olsun yanıma gel, tamam mı?
Tamam.
Maslak Otosanayi benden sorulur oğlum.
Burada oturmuyorum da arkadaş yerine gidiyorum zaten.
Öyle mi? Hı? Hı? Erhan vurayım bir tane.
Bırak abi Allah'ından.
Vurayım bir tane. Al!
Para ver lan.
Yok abi para.
Para ver. Çekirdek alacağım. Kalk. Kalksana oğlum. Para ver.
Ya telefonun M P'm falan var abi. Yok ya.
Cüzdanını ver.
Yok cüzdanı taşımam.
Bu ne? Bu ne oğlum?
Bravo.
Bu ne lan?
Abi lazım ol.
Yalan mı söylüyorsun sen bana kıvırcık?
Lazım olduğu için ya.
Vurayım mı lan?
Yok.
Vurayım mı lan? Ha?
Tamam abi ya. Tamam al parayı da.
Bas git tamam. Bas git.
Tamam kimliğimi ver gideyim abi. Telefonu da ver.
Tamam bunlar bende.
Abi telefonu ver bari ya.
Bas git. Ferhan sopayla döv Ferhan. Ferhan sopayla döv.
Abi tamam ya.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Tamam abi dur.
Sopayla buraya.
Abi tamam.
Sağ bacağını kırsana.
Tamam abi tamam ya gideyim.
Sağını, sağını, sağını.
Tamam.
Senin solun Erhan. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Al şu paranı. Tut. Lan sıkı tut. Ferhan kimliği versene. Al bunu da. Tut bir zahmet ağzının üstüne çarparım ha.
O ne abi?
Beş bin lira para var oğlum burada. Saçlarına çok güzel. Tarzını bozma.
Sağ olasın abi.
Kim ne derse desin tarzını bozma. Aslanım benim.
Tamam abi ben.
Adamısın sen benim. Tamam mı?
Tamam.
Ben buradayım. Şuraya bak bakayım orada ne var ya. Bebelerle konuşuyoruz işte. Bana yamuk yumuk diyor ki şöyle böyle. Şş, gel lan buraya. Ferhan sopayı versene.
Abi.
Gel! Seni bulacağım oğlum. Seni bulacağım lan. Hepinizi bulacağım bir gün.